Merhaba. <laughs> Ellerim yine dop dolu. Bugün sizinle beraber akça çam ağacı kuracağız. Çam ağacı kuracağız. Artık ismini siz ne koyarsanız koyun. Onu kurmak için buradayız. Misinalarımla beraber size merhaba diyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Misinalarımı göstermek istiyorum size. Çok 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 güzeller. Bunlara aşık oldum. E, aldığımdan beri size göstermek için bekletiyorum. O yüzden şimdi zamanı gelmişken göstereyim. Ve evimin en güzel köşesine, yani şurada bir köşem var, oraya koymayı düşünüyorum. Ardından ışıklarım benim vardı. Benim babam elektrik mühendisi. Ondan bol bol ışık alabiliyoruz. Çok şükrediyorum. Ağacımı bu sene ilk defa kuracağım ve bunu sizinle beraber yapmak istedim. Aşırı heyecanlıyım. Yani şu an çok mutluyum, size anlatamam. Şimdi süslerimi aslında ben geçen hafta size göstermiştim. E, bu arada ağacı buraya kuracağım için bu alanı gösteriyorum size. Şimdi ne gerekir, ne gerekmez, ne lazımdır, ne değildir. Dediğim gibi ilk defa kurduğum için hiç bilmiyorum. İlerleyen süreçte bakalım istiyorum. Birazcık kesik kesik bir video olacak. Yani durdurup durdurup tekrar başlatmayı düşünüyorum. Neden sorusunun cevabı ise çünkü her şeyi ilk defa yapıyorum ve nasıl yapılması gerektiğine dair hiçbir fikrim yok. Heyecanlıyım. Haydi başlayalım o zaman. Şimdi kutunun içi, ben özellikle çamaşır, e, süpürgenin, ay bir dakika durun, şimdi aynı anda her şey adapte olmuş. Süpürgeyi e, oraya koydum ki herhangi bir toz düşerse direkt temizleyebileyim diye. Şimdi dediğim gibi ben ilk defa kuracağım ve bunu A yüz bir'den bir hafta önce almıştım. Herhangi bir içerisinde nasıl kuracağıma dair bir madde yok. Ve galiba ayağı da yok bunun. Aa. Neyse açalım. Ama şu an üzülürüm. Evet, ayağı yok. Ay, hiç de dikkat etmedim biliyor musunuz? E bunu nasıl tutacağız? Aa, ama bu hiç olmadı. Neyse. E bunu nasıl tutacağım ki ama bu nasıl duracak? Acaba burada bir yerde mi? Neyse açalım. Bu arada ben bunu Noel için diye düşünmedim. Ben bunu tamamen şey mantığında, Türk, eski Türk geleneklerinde biliyorsunuz akça ağaç sembolü var. Onun mantığında düşündüm. Şu an niye üzüldüm biliyor musunuz? Ben bunu hiç bakmadım orada. Keşke bakıp alsaydım. Şimdi bunu bir şeyin içerisine sabitleştirmem gerekecek. Bakalım bakalım.
Şu an çok moralim bozuldu. Birincisi ve en önemli sebebi altına koyacağım e, aparatı yok. Ve ben bir daha oraya çok zor giderim. Yani bunu bu şekilde kurmam gerekiyor. Bu benim ilk yılbaşı akça ağacım yani. Çam ağacım. Hal böyle olunca da bir çözüm üretmeye çabaladım ve altına pet şişe koydum. Pet şişeyi de bu şekilde sarmayı planlıyorum. Hatta size biraz daha yakın alacağım. Bunu yaparken de bardağımı kırdım. Nazar diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. İyi enerjimi buraya gönderiyorum. Bugün yirmi bir Aralık. Yani bugün gerçekten çok iyi enerjilerin olduğu bir an. Nazar çıktı diyorum sadece. Devam edelim. Bu arada sizi biraz daha yakınıma yaklaştıracağım. Burayı bu şekilde kapatmayı düşünüyorum. Zaten kocaman bir ledli ışığım var. Büyük ihtimal bu ledli ışığı da aşağıya dolamayı planlıyorum. Devam edelim. Moral bozmayalım. Olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Böyle olması gerekiyormuş. Böyle olmuş. Ne yaptığımı asla tahmin edemezsiniz. Bir Karadenizli olarak sivri zekamı <laughs> kullandım. Ve şey, işime yaramayan topraklarım vardı. Bu saksımı ve bu kılıfımı da kullanmıyordum. Hemen dedim neden bunları birleştirmeyeyim. Unutmayın ki gerçek demokrasilerde çare tükenmez. Şu an bu görüntüye bayıldım. Bütün moralimin bozukluğu gitti. Gerçekten çok güzel duruyor. Bunu şöyle şekilde arkaya saklamayı planlıyorum. Sizce de güzel olmadı mı? Durun tam net göstereyim size. Çok tatlı olmadı mı? Daha güzel, daha obje şey durdu, daha estetik durdu. Şimdi bunu koyalım. Ay çok mutlu oldum bunu düşündüğüme. Kendimi tebrik ediyorum. Da açalım.
Devam edelim. Bunlar da var. Bunları da koyalım. Hmm. Ee, tabii ki siz görmediniz. Burada ben bir sinir bombardımanı yaşadım. Yani bir yerini düzeltiyorum, bir yer bozuluyor. Bismillah diyorum. Acaba Rabbim istemiyor mu acaba <laughs> diye artık böyle evrensel mesajlar düşünmeye başladım. Işığı komple söktüm çünkü süslemeyi bitirdim. Denemek için ışığı yaktım. Işık patladı. Babişim, buradan sana sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Büyük ihtimal bu kablo buradan çıktı. Ben de uç kötü kokuyor. Bunu buraya sokmaya çabalarken bu patladı. Her yer toprak oldu. Olsun diyorum. Vardır bu işte de bir hayır diyorum. Şimdi buraları biraz toparlayacağım. Ee, bir tık süpürmem gerekiyor. Çünkü her yer şu an farklı görünüyor. Süpüreyim. Ee, bir tık daha süslemem gerekiyor. Ya süslemekten kastım tekrar bir ışık geçireceğim. Başı yatağımın ucunda bir ışık var. Onu kullanmayı planlıyorum. Bu şekilde. Şimdi etrafı biraz toparlayayım. Biraz sakinleşeyim. Çünkü hiç beklediğim gibi geçmiyor. Ben daha sakin, daha relax geçer diye ümit ederken olabildiği kadar stresli geçiyor. Her işimde olduğu gibi diyerekten bunu çöpe atıyorum. Yeni bir ışıkla karşınıza geliyorum. Etrafta biraz toparlayayım. Görüşürüz.
Büyük emekler sonucu ne olacağını bilmeden başladığım bu macera yarı hüsran, yarı mutlulukla bitti. Bir tane ışık kaybettim. <laughs> Ya bakmayın aslında gerçekten ya böyle sinirim bozuldu, bozulmadı demeyeceğim. Sadece beni bu durumda mutlu eden bu minnak balonlar oldu gerçekten. Bin bir hevesle başladığım şey. Önce zaten kutuyu açar açmaz bir şok. <laughs> Ağacın alt kısmı yok. Ben ağacın alt kısmı için minik bir kürk ayarlamayı planlıyordum. O yoktu. Ardından süslemeye başladım. Süsledikten sonra ya bir sürü aksilikler oldu. Yıllardır benimle beraber olan mumlarım, mumumu, yüzen mumumu içine koydum. E, cam kasem kırıldı. Üf, diyorum sadece. Ardından başka ne oldu? İki kere düştü, bozuldu, her yer toprak oldu. <laughs> Bunu bir mesaj olarak algılamıyorum. iki bin yirmi beşin gerçekten huzur ve mutluluk getireceğini düşünüyorum. Lütfen böyle olmasını istiyorum. Ben bu yıl iki bin yirmi dört yılını zaten bir değerlendirme videosu çekmeyi planlıyorum. Ancak şimdiden hepimiz için iyi, sağlıklı, güzel ve huzurlu bir yıl olmasını diliyorum. Ben çam ağacımı kurarken birazcık hayal kırıklığına uğradım dediğim gibi. Aslında benim niyetim e, Noel için bir çam ağacı kurmak değildi. Türk gelenekleriyle alakalı bugün epey bir yazı okudum. Neden dedim böyle bir ağaç kurmayayım? Neden bununla ilgili bir e, hem benimle beraber insanlar da bilgilenmesin, benim bilgilerimi neden aktarmayayım dedim ama olay o kadar farklı yere evrildi ki söylemekle söylememek <laughs> arasında kaldım. En iyisi susmak diye adlandırıyorum. Ancak eski Türk geleneklerine göre sağlığı, huzuru temsil eden bir akça ağaç. Benim de niyetim kesinlikle buydu. Ben e, bu ağacı kurarken sağlıklı, huzurlu bir yılın bizi beklemesini ümit et-, ediyorum. Hala da aynı şekilde. Tabii ki aksilikler olacak. Tabii ki umduğumuz gibi her şey yolunda gitmeyecek. Ama en sonunda böyle güzel ve şirin bir şey elde açığa çıkacak. Bunun bilincinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Hepimizin şimdiden hayırlı yılları olsun. Unutmayın ki çağ ağaç, özellikle çam, sağlığı, huzuru temsil ediyor. Gök Tanrı inancına göre de Tengri ile konuşmayı temsil ediyormuş. Yani bu bakış açısıyla ben bu ağacı kurdum. Umarım ki siz de bu bakış açısıyla huzurlu ve mutlu bir yıl yaşarsınız. Kendinize çok dikkat edin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Mutlu yıllar şimdiden. Kendinize gerçekten çok dikkat edin. <laughs> Umarım iki bin yirmi beş çok güzel geçer ve ben derim ki bu videoya bakıp Mimine çok uğraştın ama çok güzel bir yıl geçti. Dikkat edin kendinize.